Gogol tam meşhur olduğu anda neden Rusya'yı terk etti? Ukrayna doğumlu Rus edebiyatının en ünlü isimlerinden Nikolay Gogol'ün Müfettiş adlı oyununu sahneledikten sonra hayatı değişmeye başlar. Oyununa dönemin çarı birinci Nikolay bile gelip oyunu beğendiğini söylemiştir ama oyunda Gogol'ün o müthiş mizahıyla eleştirdiği Rus bürokratları, yüksek Rus memurları oyunu yerden yere vurmuş ve çok sinirlenmişlerdir. Gogol'ün öyle çok üstüne gelmişlerdir ki Gogol Rusya'yı terk etmek zorunda kalır. Uzun süre İtalya'da yaşayan yazar Palto gibi en meşhur hikayelerini orada yazdı. Ölü Canlar romanını da orada yazdı ve onu yayınlamak için Moskova'ya döndüğünde artık epey değişmiş bir adam olarak hayatına devam etti. Zaten ona sahip çıkıp neredeyse babalık yapan Pushkin de ölmüştü. Romanının hemen ardından hacca gitti ve bir papaz ile dost oldu. Dostu olan bu papaz biraz manipülatif ve düzenbaz bir adamdı. Gogol'ün zaten sallantıda olan psikolojisini iyice bozdu. Yine ağır depresif bir zamanındayken Ölü Canlar romanının ikinci ve üçüncü cildine ait tüm notlarını ateşe atıp yaktı. Yataklara düştü, yemeden içmeden kesildi ve on beş gün içinde vefat etti. Gogol'ü duymuş muydunuz? Hiç kitabını okudunuz mu?